Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Keş'li ekibi olarak bugün sizlerleyiz. dört tane maçı yorumlayacağız cumartesi gününden. Sizler de hazırsanız, videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın dostlar. Bu maçlar ve diğer canlı oynanan maçları Telegram grubumuzlara tamamen ücretsiz şekilde sizlerle bilgilerimizi paylaşıyoruz. Hemfikir olduğunuz maçları bize eşlik edebilirsiniz dostlar. Son kararın sizde olduğunu da hiçbir zaman unutmayın. Evet, hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun herkese. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Evet, bugün için hafta sonuna yani cumartesi gününü toplamda e, dört maç analizi yaptık arkadaşlar. Güzel de tercihler olduğunu düşünüyorum. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, güzel maçlar var. Çin Ligi, İsveç, Danimarka, İsviçre. Ee, bu maçlardan kafanıza yatan bahisler alabilirsiniz. Ve hala kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarak daha fazla içeriğe de sahip olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Evet, ee, ilk maçımızla başlayalım Gambler. İlk maçımız Çin'den bir karşılaşma. Chengdu Beijing Guoan maçı. Ee, burada nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü bir maç izler miyiz?
Evet, açıkçası e, ilk olarak ev sahibinden biraz başlamak istiyorum. Çünkü ev sahibin ligde şu ana kadar gidişatı bayağı bir güzel arkadaşlar. Ligde de şu an için dördüncü sırada bulunan bir takım. Tabii ki de e, şu an için e, Çin Süper Ligi'nde ilk üç sıra önemli Avrupa için. E, tabii ki de onlar adına önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Zaten e, üçüncü sırayla e, Chengdu takımının arasında fazla bir fark yok arkadaşlar. Yani bu maçı kazanmak için e, Chengdu takımı elinden geleni yapacaktır. E, yanında da istatistiksel e, anlamda baktığımız zaman maçlarında da minimum bir iki gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Hayli de ben burada ev sahibinden e, minimum bir gol bekliyorum. E, Beijing Guoan takımı üzerinde bakacak olursak Beijing Guoan'ı zaten e, Çin Ligi'nde yakından takip ettiğimiz takımlardan bir tanesi arkadaşlar. Şu ana kadar da ligde zaten ligin, e, ikinci sırada bulunan bir takım. E, birinci sırada için e, kapışıyorlar. Onlar adına da önemli bir maç. E, tabii ki de buradan olası gibi galibiyet alması durumunda e, birinci lig için güzel olacağını düşünüyorum. E, Beijing Guoan takımında genel anlamda istatistiklerine bakacak olursak Beijing Guoan da ev sahibi gibi e, maçlarında gol ve goller bulabilen bir takım arkadaşlar. E, burada da hayırlı ben açıkçası e, Beijing Guoan'ın gol bulabileceğini düşünüyorum. E, normal şartlarda arkadaşlar baktığımız zaman K G var tercih güzel bir tercih ama oransal açıdan düşük olduğu için ve ben de e, maç geneli iki buçuk üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşündüğüm için iki buçuk üst seçeneğine gideceğiz. iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için tabii ki de kombine tercihdir.
Evet dostlar, burada iki buçuk üst gol tercihini öneriyoruz. Şu an bir kırk üç oranı var. K G var da bir otuz sekiz. Ee, sizler de hemfikir olduğunuz tahmini bize eşlik edebilirsiniz. İkinci maçımız İsveç, İsveç Ligi'nden Brommapojkarna Malmö karşılaşması. Malmö son maçlarda, e, kazanmaya başladı. Her iki takım da aslında baktığımız zaman form düzeyi yüksek takımlar. Nasıl bir maç izleriz sence Gambler?
Evet, açıkçası e, lig üzerinde baktığımız zaman tabii ki de e, Malmö adına da çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. E, keza arkadaşlar Avrupa'da da ilerleyen bir Malmö var. Biliyorsunuz en son Liga Skola'ya karşı dört bir gibi skorla e, maçı kazanmışlardı. Oradan biraz yorgun gelecekti. Ama bu futbolunu etkileyecek mi? Açıkçası fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Malmö takımından ben bu maçta en az e, bir gol beklentim var arkadaşlar. E, Brommapojkarna üzerinde baktığımız zaman ligde de şu an için onuncu sırada bulunan bir takım. Genelde de son beş maç performansında tüm maçlarda gol bulan bir takım arkadaşlar. Şu anda tabii ki de iç sahada oynayacaklar. Onların da vermiş olduğu avantajla birlikte ben Brommapojkarna'nın da e, Malmö'ye karşı en az bir gol atabileceğini düşünüyorum. Hayli de arkadaşlar e, iki takımın da golüne güvendiğim için K G var tercihine gideceğiz. K G var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet dostlar, burada her iki takımın da gol atmasını bekliyoruz. K G var tercihini bir elli üç orandan aldık. Hepimize bol şanslar dileyelim. Danimarka Süper Ligi'nden Kopenhag, e, Vejle maçına baktığımız zaman da, e, ligde ikinci maçlar oynanacak. Kopenhag geçen hafta kazanmış. E, bu maçta neler yapabilir sence?
Evet, Kopenhag üzerinde açıkçası lige güzel bir başlangıç oldu. Ee, üç iki gibi bir skorla ilk maçı e, Viborg'a karşı deplasmanda kazandılar. Ardından Avrupa maçı oynadılar Drita'ya karşı. Onu da iki sıfır gibi bir skorla yendiler. Yani şu an gayet mutlular arkadaşlar ee, ve ligde ikinci maçlarına çıkacaklar. Yani iç sahada olacaklar. Bunun da vermiş, vermiş olduğu avantajla birlikte arkadaşlar. Açıkçası ben Kopenhag takımının bu maçta gol ve goller atabileceğini düşünüyorum. Zaten e, genelde baktığımız zaman minimum bir iki gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Yeri geliyor üç gol bile atabiliyorlar. E, burada Kopenhag takımından hayli gol ve goller bekliyorum. Normal şartlarda ev sahibi bir buçuk üst seçeneği çok güzel bir tercih arkadaşlar. Yine oransal açıdan düşük olduğu için e, şöyle yurt dışından takip eden arkadaşlar ev sahibi bir buçuk üst seçeneği değerlendirebilirler. Ama ben maç geneli en az e, üç gol e, çıkacağını düşündüğüm için arkadaşlar ortaya tercihlere gideceğim. Yani maç geneli iki buçuk üst tercihimiz bu maçta bizim için tercihidir. Bu arada Vejle takımı ile ilgili de e, yorum yapalım. Vejle de arkadaşlar son beş maçında zaten e, maçlarında goller bulduğunu göre, e, görebiliriz. Burada Kopenhag'da e, gol bulabilirler. Bunu da tabii ki de canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Bizim asıl tercihimiz maç geneli iki buçuk üst seçeneğidir.
Evet dostlar, burada, e, ev sahibi bir buçuk üst tercihi ve, e, maç geneli iki buçuk üst tercihini ana tercih olarak öne çıkartıyoruz. E, ama oran verdiği için tabii ki maç geneli iki buçuk üst tercihini burada paylaşmış olalım. Evet, son maçımızda İsviçre Süper Ligi'nden Saint Gallen Basel karşılaşması. E, sevdiğimiz liglerden birisi. Geçen sene İsviçre Ligi bize çok iyi maçlardan kazandırmıştı. E, bu takımları da seviyoruz. Tekrardan yeni lig başladı. İlk maçlarında nasıl bir tercihe gitti Gambler?
Evet, yani senin de söylediğin gibi İsviçre Ligi'ni genel anlamda biz video tercihlerinde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şu anda da lig yeni başlayacak. Yani başlamadan önce zaten hazırlık maçları yapmışlardı arkadaşlar. Yani Basel'in hazırlık maçları e, son beş maçında dört beraberlik, e, bir galibiyet aldılar. E, genel anlamda tüm maçlarda gol bulan bir Basel var arkadaşlar. Tabii ki de defans hattında sıkıntılar olduğu için gol de yiyebiliyorlar. E, ligin başlangıcı açısından ben burada yine Basel'in ağır basacağını düşünüyorum. Yani Basel takımından arkadaşlar en az bir gol beklentim var. E, Gallen'in üzerinde baktığımız zaman Gallen'in de hazırlık maçları arkadaşlar e, genel anlamda gol yönünden güzel geçti. Yani gol atıp gol yemeyi seven bir takım. Gallen de kesinlikle e, ligde arkadaşlar ilk üç sırada bulunmak isteyen bir takım. Burada da Basel'e karşı ben Gallen'in de en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani iki takımın da golleriyle arkadaşlar iki buçuk üst, e, iki takımın da e, golleriyle arkadaşlar K G var tercihinin gelmesini beklediğim bir karşılaşma. Hayli de bizim kombine tercihimiz K G var seçeneğidir.
Evet, e, burada ilk takımında birbirine gol atmasını bekliyoruz. K G var tercihini öne çıkardık dostlar. dört tane maçı yorumladık. E, sizler de fikir olduğunuz maçları eşlik edebilirsiniz. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet, toplamda dört maçı enine boyuna yorumladık arkadaşlar. Güzel de tercihler olduğunu düşünüyorum. Umarım pul çekeriz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, videomuzu faydalı buluyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve özellikle Hype özelliğinde mobil kullanıcılarımızdan da desteklerini bekliyoruz. E, Hype, e, bize destek vererek videomuzun öne çıkması için destekte bulunabilirsiniz. E, teşekkür ediyorum şimdiden. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın dostlar.